Herkese merhaba. Hadi gelin sizi şöyle kısacık 5 dakikada medeniyetin doğduğu yere götüreceğim. Dünyamızı bugünkü haline getiren o ilk temel kültürlere doğru hızlı bir yolculuğa çıkıyoruz. Sıkı tutunun çünkü tarihin en başına ışınlanıyoruz.
Tamam, konuya girelim. Şimdi antik medeniyetler deyince aklınıza ilk neresi geliyor? Belki Mısır, belki Mezopotamya. Ama durun, biz o klasik rotayı takip etmeyeceğiz. Sizi biraz şaşırtacağım. Başlangıç noktamız çok daha farklı bir yer olacak. Peki, ama neresi?
Evet, doğru duydunuz. Çin. Neden mi Çin? Çünkü şöyle bir düşünün. Tarih boyunca imparatorluklar kuruldu, yıkıldı, haritadan silindi. Ama Çin, Çin hep oradaydı. Adeta bir çapa gibi tarihin o fırtınalı denizinde hep sabit kaldı. İşte bu yüzden yolculuğumuz Uzak Doğu'nun bu kadim devinden başlıyor.
Peki rotamız nasıl olacak? Hızlıca bakalım. Önce Çin'le başlayacağız, oradan Hindistan'a, sonra da Mezopotamya'nın o hareketli coğrafyasına geçeceğiz. Mısır'ın kendine özgü dünyasına daldıktan sonra da bütün bu antik dünyaları birbirine neyin bağladığına ve bugünkü hayatımıza bıraktıkları izlere bakacağız.
Evet, ilk durağımız Çin. Tekrar edeyim, neden Çin'le başlıyoruz? Çünkü o tarihin kesintisiz medeniyeti. Düşünsenize, etrafındaki her şey değişirken, kurulup yıkılırken Çin adeta akışını hiç bozmayan dev bir nehir gibiydi. Hanedanlar geldi geçti, sınırlar değişti ama o Çin kültürü, o kimlik hep var olmaya devam etti. Ve bu arada dünyaya inanılmaz şeyler hediye etti.
Şimdi şu listeye bir bakın. Kağıt, barut, pusula, matbaa, bunlar size ne ifade ediyor? Bugün hayatımızın o kadar içindeler ki sanki hep varmış gibi geliyor, değil mi? Ama işte bunların hepsi dünyaya Çin'den yayılan, tarihi baştan yazan icatlar. Yani Çin sadece kadim bir medeniyet değil, aynı zamanda dünyanın ilk teknoloji merkezlerinden biriydi.
Ve tabii ki Çin deyince akla gelen o meşhur yapı Çin Seddi. Hani esprili bir dille şöyle derler: atalarımız olan Türklerden duyulan korkunun uzaydan görünüşü. İşin şakası bir yana bu duvarın temel bir amacı vardı. İpek yolunu kontrol etmek için akınlar düzenleyen göçebe toplulukları, özellikle de Türk boylarını durdurmak. Yani aslında bu devasa yapı taştan örülmüş bir ekonomik savaş anıtı gibiydi.
Haydi şimdi Çin'den ayrılıp rotamızı biraz batıya, Hindistan'a çevirelim. Hindistan gerçekten de çok farklı bir yer. Kendi coğrafyası, kendi iklimi ve dünyada başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir sosyal yapıyla şekillenmiş bambaşka bir medeniyet.
Hindistan'ı anlamak istiyorsanız önce kast sistemi denen şeyi anlamanız lazım. Bu sistem binlerce yıl boyunca toplumu bir örümcek ağı gibi sarmış. Bakın, bu basit bir zengin-fakir ayrımı değil. Bu, doğduğunuz anda kaderinizin çizildiği, asla ama asla bir üst sınıfa geçemeyeceğiniz, demir gibi katı kuralları olan bir yapı. Ve bu yapı sanattan ticarete, evlilikten siyasete, hayatın her ama her alanını kontrol ediyordu.
İşte bu hiyerarşinin sonucu ne oldu peki? Toplum hiçbir zaman tek bir vücut gibi hareket edemedi. Brahmanlar en tepede, dokunulmazlar en altta. Herkesin yeri belli. Bu keskin ayrım, ortak bir Hintli bilincinin gelişmesini yüzyıllarca engelledi. Doğal olarak da bu durum, bölgeyi dışarıdan gelen saldırılara karşı çok daha zayıf hale getirdi.
Şimdi bambaşka bir coğrafyadayız. Dünyanın belki de en hareketli, en kaotik ama aynı zamanda en yaratıcı yerine gidiyoruz. Mezopotamya ve Anadolu. Burayı sürekli kaynayan bir kazan gibi düşünün. Her gelen bir şey katıyor, her istila her şeyi değiştiriyor. Tam bir medeniyetler kavşağı.
Bu tabloya bakınca başınız dönebilir çünkü buradaki değişim hızı inanılmaz. Bakın, Sümerler geliyor, yazı diyor ve insanlık tarihini başlatıyor. Hemen peşinden Akatlar sahneye çıkıyor, ilk imparatorluğu, ilk düzenli orduyu kuruyor. Onlar gidiyor, Hititler geliyor, tarihin ilk yazılı barış anlaşmasını imzalıyor. Sonra Frigler, tarım o kadar önemli ki öküz öldüreni öldürürüm diyor. Lidyalılar geliyor, bırakın takası alın size para diyerek ekonomiyi icat ediyor. Asurlular da kütüphaneler kurup yazıyı her yere yayıyor. Yani burası fikirlerin ve imparatorlukların sürekli birbiriyle yarıştığı, durdurak bilmeyen bir yer.
Mezopotamya'nın o bitmek bilmeyen kaosundan sonra şimdi tam zıttı bir yere gidiyoruz. Sakinliğin, istikrarın ve izolasyonun medeniyetine, Mısır'a. Mısır, adeta dış dünyadan kopuk, kendine has, bambaşka bir gezegen gibiydi.
Şu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta Mezopotamya var, kapısı herkese açık bir han gibi sürekli istila ediliyor. Diğer taraftaysa Mısır. Etrafı çöllerle ve denizlerle çevrili doğal bir kale. İşte bu coğrafi koruma sayesinde Mısır binlerce yıl boyunca neredeyse hiç değişmeyen son derece özgün ve tutarlı bir kültür yaratabildi.
Mısır'da her şey ama her şey Nil Nehri'ne bağlıydı. Hayat ondan ibaretti. Bu bağımlılık da müthiş buluşları beraberinde getirdi. Mesela bu nehir ne zaman taşacak sorusu onları astronomi ve 365 günlük takvimi bulmaya itti. Taşkından sonra benim tarlam nerede başlıyordu derdi, geometriyi geliştirmelerini sağladı. Ölülerini korumak için yaptıkları mumyalamaysa onlara insan anatomisi ve tıp hakkında inanılmaz bilgiler verdi.
Peki, bu kadar anlattık. Çin, Hindistan, Mısır hepsi kendi kapalı kutularında mı yaşıyordu? Tabii ki hayır. Ne kadar farklı olsalar da hepsi aslında görünmez iplerle birbirine bağlı büyük bir ağın parçasıydı. İşte o ağın ana hatları da bu yollardı. İpek yolu, baharat yolu. Bunları antik dünyanın interneti gibi düşünebilirsiniz. Bu yollardan sadece ipek, baharat ya da kürk taşınmıyordu. Asıl taşınan şey teknolojiydi, kültürdü, dinlerdi, fikirlerdi. Bu yollar medeniyetleri birbirine bağlayan ilk can damarlarıydı.
Hatta bu etkileşimler sadece ticaretle de olmuyordu. Bazen savaşlar bile beklenmedik sonuçlar doğuruyordu. Mesela Hititlerle Mısırlılar savaşıyor ve sonunda tarihin ilk yazılı barış antlaşması ortaya çıkıyor. Persler, devasa imparatorluklarını yönetebilmek için tarihin ilk posta teşkilatını kuruyor. Ve tabii ki zirve noktası, Büyük İskender. Kılıcıyla Doğu'yu ve Batı'yı birleştirirken Yunan felsefesiyle Doğu mistisizmini harmanlayan Helenizm adında yepyeni bir kültür yaratıyor. İşte bu olaylar dünyayı sonsuza dek değiştirdi.
Peki, tüm bu anlattıklarımın, binlerce yıl önceki bu hikayelerin bizimle, bugünkü hayatımızla ne alakası var? İnanın, sandığınızdan çok daha fazla. Çünkü şu an içinde yaşadığımız dünyanın temelini oluşturan fikirlerin çoğu işte o zamanlarda atıldı.
Mesela hukukun üstünlüğü diyoruz, değil mi? Kuralların yazılı olması, herkese uygulanması. Bu fikir ilk defa Mezopotamya'da Sümer kralı Urnammu ve ardından Hammurabi'nin kanunlarıyla ortaya çıktı. Modern hukuk sistemimizin kökleri orada.
22. Bu sayı ne mi? Bu, Fenikelerin bulduğu harf sayısı. Ve şu an kullandığımız Latin alfabesi dahil pek çok alfabenin atası işte bu 22 harf. Bu basit sistem, bilginin yayılmasında bir devrim yarattı.
Ya da tek tanrı inancı. Etrafta yüzlerce tanrının olduğu bir dünyada İbranilerin çıkıp "Hayır, tek bir tanrı var" demesi. Bu insanlık tarihinin en radikal, en devrimci fikirlerinden biriydi ve bildiğiniz gibi üç büyük dinin de temelini oluşturdu.
Ve tabii ki para. Cüzdanınızdaki o kağıt parçaları, kredi kartları, tüm bu sistemin başlangıcı, Lidyalıların sürekli mal takas etmekle uğraşmayalım diyerek bastığı o ilk sikkelere dayanıyor. Modern ekonomi işte o gün doğdu.
Evet, turumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yazılı kanunlar, alfabe, tek tanrılı dinler, para. Binlerce yıl öncesinden gelen bu miraslar bugün hala hayatımızın tam merkezinde. Peki size bir soru. Bu antik yankılardan hangisi sizin kendi dünyanızda en çok ses çıkarıyor? Hangisi hayatınıza en çok dokunuyor? Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.